İstanbul Arnavutköy'de kalabalık bir grup markette alışveriş yapan gence saldırdı. Tekmelediler, sopalarla vurdular. Aldığı darbelerle kendini yerde bulan talihsiz genç şoka girdi. Saldırganlar panikleyip kaçarken zor anlar yaşayan genci ölümün kıyısından yardıma koşanlar aldı.
Gelin buraya diye içeri girdiler.
Bayıltana kadar dövmüşler.
Minibüsle geldiler, marketi bastılar. 6 kişi birden alışveriş yapan bir kişiye saldırdı.
Genç adam Arnavutköy'deki bu markete geldi. İçeri girdi, alışveriş yapmaya başladı. O farkında değildi ancak düşmanları tarafından takip ediliyordu.
Takip edenler adam çağırdı.
Bir minibüs dolusu adam geldi. Saldırganların içinde bulduğu aracı kullanan kişi ise aracı tam da bu noktada durdurdu. Yolu araçla kesti.
İçinden 6 kişi indi. Ellerinde sopalar vardı. Markete girdiler.
Siz gelin buraya bakayım gençler dediler.
O gençlerden biri koşarak kaçtı, arkadaşı ise kaçamadı.
Saldırganlar marketin içindeki genç adamın adeta etrafını sardı. Dışarı çıkarttılar, kabusu yaşattılar. Sokak ortasında dövmeye başladılar.
Saldırganın çelmesiyle kendini yerde buldu.
Çocuğu boynunda tutmalarıyla atmaları bir oldu.
O yerdeyken başka biri tekmeledi. Diğeri de sopayla vurdu.
Çocuk bir anda titremeye falan başladı.
Saldırganlar panikledi, korkup kaçtı.
Boğazına kaçmış dili.
Çevredekiler hemen müdahale etti. Genç adamın canını kurtardılar.
Çocuk kalktı, babam görürse beni öldürür zaten, kalkmasıyla kaçması bir oldu çocuğun.
Polise gidip şikayetçi de olmadı. Ancak ekipler görüntüleri ihbar kabul etti. Saldırganların peşinde.